Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. GamerBoss TR'den herkese merhabalar. Happy Wheels oynayacağız. Happy Wheels'te online levelleri oynayalım. Sesi kapattım çünkü sesim zorlukla çıkıyor oyunda. Sesi de kısamıyorum. Dedim ki tüm zamanların en iyi oyunlarına bakalım. Tüm zamanların en iyi atıyorum 20 tanesini deneyeceğim. 20'den sonra videoyu bitirip Allah izin verirse sayfaya koyacağım. Evet, başlayalım. İlk bölümümüz Jetboy 2. Ne olduğunu bilmediğim için hemen başlıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Oo, süper. Oo. <laughs> Oy, aman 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 aman, adam acımıyor, yakıyor. Oo oo oo. Oo, aman. Oo, çok iyi. Çok iyi adam böyle resmen. Jet gibi yarma gül. Evet. Yarma gül. Free fall. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım neymiş. Ha, bunlar. Evet. Ben. V O V O V B O V. Hadi be. Ta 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 ta. Oh. Aman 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 aman. Oh, katil oldu. Sadece bir toptan ibaretti ama katil oldu. Oh, evet, artık yani bu kadar çok şey. Ölmenin 100 yolu. Bakalım nasılmış. Yükleniyor. Bu böyle yapılanlara bayılıyorum gerçekten. Gerçekten güzel yapıyorlar hani. Emeğe saygı. Vay, Minecraft. Minecraft Creeper. What is that? What lan? Yami okutturmuyor. Hop. Ya yap. What is that? What the fuck? Evet. Hop. Ay, bunlarla da hiç uğraşamam. Böyle basmakla olmuyor yani. Neon Domino. Oo, bu çok iyi. Surf yaparmış hissi veriyor. Uuu, evet bebeğim, sörfler. Surf yapıyorum dostum. Şöyle shift'e bas da. Çok iyi. Ve evet. Budur.
Nova Baltro. Evet, bakalım neymiş. Ya bu güzel. Bu harbiden çok iyi. Evet, bakalım ne geldi. Good Legend. Evet. Güzel. Kazandım. <laughs> Kendini fırla. Wow. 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 Yeah. Oh my god. Oh evet, bunu ben 5 kere oynarım. En az. What? Al, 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 al Justin Bieber. Al. One Direction modunu da yapsınlar ya. Al al. Artık benim ben bir. Oh. Al işte, çocuk parçalandı. Jetball Challenge. Evet. Oh, ben bunları çok seviyorum. Oh. Şimdi burada yapmanız gereken şöyle bir tanesini tutup bırakmak oluyor. Bazen. Hop. Eyvah, şimdi tutunamayacağız. Sadece şöyle yapalım. Anay tak. Evet. Gerçekten de iyi. Ne Pogo Adventure. Pogo Adventure'ları hiç sevmediğim için direkt yok yok. Bunu da deneyelim ya. Ha. Böyle bir şey mi yine ya? Nasıl? Neyse. Dediğim gibi böyle şeylerde pek becerikli değilim. Ölmenin yüzyılı yapmıyorum. Justin Bieber öldür her zaman. Gel lan buraya. Benden kaçış yok. Hadi be. Yuu, bodoslamadan. Geliyorum artık, o laflar kalmadı. Justin. Justin. Anam. Justin. Justin beni. Ana. Ana. Oha oha. Ama tutun. Aa, çok geç. Evet. Başka longest speedball. Evet. Ne kadar zaman oldu ki? Her neyse. Bu arada kaç oldu? Evet, neyse. Ne ah. Evet. Ha, Peppa Quiz. Geç. Dedik bir de Minecraft Quiz. En iyisi de. Evet. Minecraft Quiz. Diamond. Bu da ops.
Tamam. What's the creeper do? Bu galiba. Evet, patlar. Pickaxe. Pickaxe nedir? Pickaxe. Hepimiz ne olduğunu hepimiz yani iyi biliyoruz. Minecraft oynayan bilir. Nedir? Elbette ki çekiç değil. Neydi ya, ismini unuttum. Neyse siz anladınız. Çat bu. Bir de çat şu. Suçlama. Evet, hangisi? Sanırım bu. <laughs> Ya. Her neyse. Rush Challenge, bak bunu ilk kez duydum. Oo, iyiymiş. Gidelim. Gidelim. Oo. Lanet olsun, çok iyi. Uuu, uçtuk. Of, kadın gitti. Kadın gitti. Neyse, ben tek başıma çıkıyorum. Uf. Oo, bir çok. Küt. Oh. Uf, çok iyi ya. Speedfall. Ay, hiç sevmem. Ama neyse. Mükemmelin biri yapacaksın. Her neyse. Son bir tane oynayıp videoyu bitirelim. En iyisi. Oo, kazandım. Noel Baba. Evet, Baltros. İyi bir tane olsun. Evet, Superman ve Hulk. Evet. Oo, güzel. Victory. <laughs> Evet. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Esen kalın. Twitter, Facebook gibi yerlerden bunu paylaşabilirsiniz. İyi günler.